Polende tam yirmi iki çeşit amino asit, yirmi yedi çeşit madensel tuz, doğal hormon, enzim, koenzim, pigment, karbonhidrat ve ferment vardır. Polende bulunan başlıca asitler, pantotenik, linoleik, askorbik ve arachidoniktir. Demir, bakır, kalsiyum, sodyum, magnezyum, silisyum ise, varlığı polende tespit edilen elementlerden bazılarıdır. Polende bulunan iz elementler, alüminyum, nikel, titanyum ve çinkodur. Polende yüksek oranda rutin vardır. Rutin kılcal damarları etkiler, aynı zamanda kalp kasının çalışmasını güçlendirir. Geleneksel tıbbi tedaviler gören mide ülserli hastaların yüzde yirmi dokuzu iyileşebilirken, polen yedirilerek tedavi edilmiş mide ülserlilerin yüzde elli dokuz virgül ikisinde, mide yaralarının iyileştiği denenerek kanıtlanmıştır. Hafif laktasif, yani bağırsak çalıştırıcıdır. İç zehirlenmeleri önleyicidir. Ilık süt, bal veya suya karıştırılır ya da doğrudan yenilir. Aşırı yorgunluk, zayıflık, hastalık, kansızlık, yavaş gelişme gibi durumlarda doz arttırılmalıdır. Hiçbir yan etkisi tespit edilmemiştir. Polenin iştahsızlık ve bağırsak tembelliğine faydaları, bütün kullananlarca iyi bilinir. Polen, ayrıca moral ve ruh sağlığına yararlıdır. Yorgunluğu azaltır ve sürekli etkisiyle beyin ve kas gücü sağlar. POLEN'in faydaları nelerdir? Polen, bütün vitaminleri taşımaktadır. Yara ve yanıkların iyileşmesinde hızlanma sağlar. Zekayı çalıştırır, kemik ve kas kuvvetsizliklerini giderir. Şeker hastalığına faydalıdır. Beyin, prostat, karaciğer, solunum yolu iltihapları ve damar sertliğini giderir. Bağırsak çalıştırıcıdır, iç zehirlenmeleri önleyicidir. Aşırı yorgunluk, zayıflık, kansızlık, yavaş gelişme ve erken ihtiyarlamadan korur. Beyin yorgunluğuna ve düşünsel bunalıma iyi gelir. Sinir dengesini korur. Sakinleştirici ve dinçleştiricidir. Yüksek tansiyona ve kolesterol yüksekliğine koruyucu ve iyileştirici etki yapar. Kalbin kroner damarlarının tıkanmamasında faydalıdır. Mide yaralarının iyileşmesinde fayda sağlar. Şişmanlık ve zayıflıkta etkilidir. Görme yeteneğini arttırır. Saçın gelişmesinde önemli rol oynar, saç sayısını arttırır ve saç dökülmesini önler. Güzellik kremi olarak da kullanılır. Üstün kan yapıcı özelliği vardır, kanı temizler, kanı filtre eder, alyuvar sayısını yüzde otuz oranında arttırır. Hücre tazeleyicidir. Polenle beslenen annenin, bebeğine verdiği anne sütü daha uzun sürer. Böylece, hem bebeğin gelişme bozukluğu önlenir, hem de bebeğin kabızlığı önlenir, gazı giderir ve hastalık kapmamasına yardımcı olur. Polen nasıl ve ne kadar kullanılır? Günlük kullanılması gereken polen miktarı, TÜBİTAK Bilim ve Teknik'te yayınlanan önerisi şöyledir. Kesin sonuçlu bir tedavi için, günde